Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün İvedik Sanayi'ye doğru gidiyorum. Ne yapacağız? Ee, şu an zaten başlangıcında arabayı görmüşsünüzdür. Aracımız iki bin üç model e, facelift, yani bebek yüz denilen e, makyajlı E kırk altı sedan. Bunun farlarının camlarını eğer değiştireceksek, değiştirmeye elzem olan şeyler varsa camlarını değiştireceğiz. Maskem kaydı. Sonrasında da e, angel'larını değiştireceğiz. Angel'ları şu an beyaz yanıyor. Dolayısıyla e, arabanın sahibi de bunların beyaz yanmasını istemiyor. Amber renginde yanmasını istiyor. Bu renkte nasıl bir renk? E, bildiğimiz böyle tam sarı da değil. Ama biraz turuncuya kayan bir e, renk skalası var. Bundan istiyor fakat amber rengini de bulmamız zor. Zaten angel'ların halkasıyla birlikte değişiyor. Set olarak değiştireceğiz. E, şimdi onun için işte parçaları almaya gidiyorum sanayiye. Sanayide önce e, B M W parçacısına gidip farın camlarını alacağım. Yani şimdiden alıyorum ki e, arabaya giriştiğimizde eğer camlar düzeltilemeyecek kıvamdaysa kullanacağız. Ama eğer kurtarabileceksek camları onları tekrardan iade ederiz. O sorun değil. E, sonrasında da oradan da e, Angel halkalarını almaya gideceğim. R G B alabiliriz. Birazdan o zaten belli olacak. E, R G B'de de amacımız hani böyle mor kırmızı <laughs> veren yakmak değil, amber rengini yakalayabilmek. Hem de zaten değiştiği için beyaz da yapar, normal düz sarı da yapar. Her türlü e, şeyi, ışığı verebilir. O yüzden de aslında R G B Angel halkaları da güzel olacak diyebilirim. Şimdi yoldayım, çevre yolundayım. Sanayiye doğru gidiyorum. Ertesi gün arabanın yapım aşamalarına başlayalım. Bir yandan da yağmur başladı. Parçalarımızı aldık abi. Şöyle B M W parçacısından. Şöyle size göstereyim. Facelift bebek yüz far camları. Bunların tanesini iki yüz almış olduk. Şöyle göstereyim. Sıfır çizik. Bakalım şimdi Angel'ları almaya gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Angel'larımızı da aldık. Gün ışığı üç bin iki yüz Kelvin. Bunu da zaten montaj aşamasında detayını gösteririm. Şöyle. Bunlar Angel'lar. Şurada da zaten adaptörleri falan var. Takma aşamasında görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, şu an E kırk altıyı almaya gidiyoruz. Başlangıcında gördünüz zaten, farlarımızın camları tamam. Angel setimiz tamam. Bunların hepsi okey. Garajda hazır bekliyor. Sıfır, çok güzel şekilde bekliyorlar. Şimdi sırada arabayı almak var. E, abimiz şu an müsait değil. Dolayısıyla akşam akşam biz gidiyoruz. Saat dokuzda da yasak olduğu için hızlı bir şekilde gidip gelmemiz lazım garaja. Başlamadan önce size farların detaylarını göstereceğim. E, neyden neye dönüştüğünü de siz çok iyi şekilde anlayacaksınız bu sefer. Ortalık karıştı ya. Her zaman olduğu gibi Keçiören'in trafiği.
Merhaba.
Şu an ben kopilot görevindeyim. E altmışı Orhun kullanıyor. Yine bizi götürüyor sağa sola.
Vallahi. Vallahi.
<laughs> on beş dakika önce de işten çıktı. Çalışıyorsun ya.
Kanka çalışıyoruz bu hayat.
Tembelliği sevmiyorsun.
Yok kanka, sevmiyoruz ya.
Farların durumu şu şekilde arkadaşlar. Artık aydınlatması iyice zayıflamış. Çünkü camlar çok kötü halde. Birazdan ampulleri kapatırız çünkü şu an büyük ihtimal siz direkt böyle puslu bir şey görüyorsunuz. Biz de onu görüyoruz gerçi. Şurayı göstereyim. Burada da şöyle sıkıntılarımız var. Şuradaki Angel zaten yanmıyor. Angel'ları da bu yüzden değiştiriyoruz aslında. Ve rengi beyaz. Onu da Uğur abi pek sevmiyor. Orijinal renginde, gün ışığı renginde olsun dedi. Şimdi ben sizlere şöyle bir farları bir kapatayım. Bir de öyle bakın. Camlar ne durumda. Yani şu an biraz kirli. Hatta sizlere şöyle bir de sileyim.
Çok bir şey fark etmedi.
Çok bir şey fark etmedi gerçekten. Arkadaşlar camların durumları böyle. İyice sararmış. Artık taş gele gele zaten. Değişik olmuş ya, değil mi? Zımpara gibi olmuş.
Miş yüzeyi artık.
Yüzey perişan halde. Bir de diğer tarafa bakalım.
Yani çok keyifli bir şey olmayacak. O yüzden değiştireceğiz direkt camları.
Evet. Yani camlar önceden dedik bir girişelim mi, girişmeyelim mi de bu camlar artık ıslah olmaz. O yüzden yeni camlarımızı gösterelim.
Şöyle tertemiz. Tertemiz şöyle camlarımız değişecek.
Arabanın kaderi değişecek yalnız. Harbiden. Güzel. Şöyle kafadan da göstereyim. Böyle durduğunda çok yaşlı duruyor ve biraz da yıkık duruyor. O yüzden arabayı en fazla gösteren farlar ve jantlar olduğu için farlara öncelikle girişiyoruz. Neyse, o zaman farlara girişmeyle başlayalım.
Evet arkadaşlar. Bugün araçtan farları sökeceğiz. Farların sökme işlemini yapacağız. Şöyle bir kere daha gösterelim. Bunların camları değişecekti. Ee, zaten Efkan videonun açılışını yapmıştı. Ee, aracı getirdik. Garajımıza koyduk. Ee, ancak şu an Efkan müsait değil. Biraz çekim işleri var. Onlara koşturuyor. Ee, farları o yüzden ben sökeceğim. Zaten kamerayı sabitleyeceğim. Ee, adım adım söküm aşamasını göstereceğiz. Sonrasında far camlarının çıkarılışı, yeni camın montajı, içinin temizliği, bütün aşamaları tek tek detaylı şekilde göstereceğiz size. O zaman yavaştan sökme işlemine başlayalım. Önce bu sinyali sökmemiz gerekiyor. Sinyali sökmemiz için bu aradan ulaşıyoruz. Bunun vidası var. Şu aradan. Tornavidamızı uzatıp buradan ayağını gevşetiyoruz ve sinyal önce boşa çıkıyor. Zaten şu an çok e, tutmuyor zaten sinyali. İki yanda da tırnağı var şuralarda. Biz sadece şuradaki vidayı sökeceğiz ve alacağız bu sinyali. Oo. Su akıyor arkadaşlar biraz. Biraz akacak normal. Suyu da birazcık fazla koymuşlar. O yüzden bu su gelecek. Durmuyordu. Oo. Evet. Bunu, bunu iyi çekin bunu. Yüzünüze antifriz gelebilir. Ah. Arkadaşlar farımızı aldık. Tabii ortalığı birazcık batırdı araba. Bütün far yıkama suyunu boşalttı. Şu şekilde farı aldık. Şöyle şuraya koyalım. Daha net bir şekilde görebilin farın durumunu. Şu şekilde görebiliriz. Şu kasanın üstündeki braket geliyor arkadaşlar. Tek parça halinde. Önce şu şekilde braketini çıkarmanız lazım. Bu parça da yıpranmış ama artık sıfırını bulmak zor bunun. Zor değil. Tırnaklı ve cıvatalı şekilde çoğu E kırk altı serisinin. Buradaki tırnakları çıkarıyoruz. Önce üsttekileri. Sonra farımızı şöyle çevirelim.
Şu şekilde. Şuradan şu şekilde derken yerine oturtturduk. Bacağımızın arasına koysak. Tabi Efkan yok. Kendi imkanlarımızla çekiyoruz. Arkadaşlar bunun tırnaklarını şu şekilde kastırıyorsunuz. Aman aman zor bir işlem değil aslında düşündüğünüz zaman. Cam zaten geldi gibi bir şey. Şöyle çektiğiniz zaman tekrar bir tırnaklardan kurtarıyorsunuz ve bu şekilde şöyle görebilirsiniz. Bayağı kötü durumda. Bu atılacak yani, artık bir işe yaramaz bu. Farımız onun haricinde bu şekilde gördüğünüz üzere mis gibi, cıncık gibi normalde. Sadece camdan dolayı. Bir de bu çok kötü işçilik yapmışlar. Bu böyle boşta olmaz. Yani şuna bakar mısınız? Aşağıda olmuş zaten. Angel'ın yarısı kasanın içinde kalıyor. Bunları hep yapacağız. Bu Angel'lar zaten sökülüp atılacak. Yeni Angel'larımız var. Onların montajını yapacağız. Angel'ları da söktük, eski Angel'ları. Çok kötü montaj yapmışlar. Yani burada zaten kendi yerleri var. Ayakları var. Bunları şu üste geçiriyorsunuz tutması için ve o şekilde duruyor. Alttan sadece iki tane e, durması amaçlı çift taraflı bantla tutturmanız yeterli oluyor ama e, berbat bir işçilik yapmışlar. Hiç şaşırdık mı? Şaşırmadık. Bunun güzelce sarıya çevireceğiz. Beyaz da olmayacak bundan sonra. Daha güzel bir görüntü olacak. Daha orijinal, daha O E M bir görüntü elde edeceğiz. Yeni camlarımızla da çok daha güzel bir hal alacak farlar. Bu parça da arkadaşlar ayaklı. Aşağıda ayakları var. Onu kırmadan şöyle sakince çekerseniz zaten geliyor direkt. Çok aman aman sökmesi zor değil bu parçayı da. Şuraya gelen şu parça bu da.
Yeni günden herkese merhaba tekrar. Şu farın şu an işlemindeyiz. Buna bilerekten girişmedik abi. Bunu yaptıktan sonra farkı siz daha güzel görebilirsiniz diye. Şimdi şuradaki sinyalimize zımparayı yaptık. Diğerinde daha fazla böyle detaya gireriz. Bir saniye. Bizim sinyalimiz buydu. Bunu şöyle güzelce zımparaladık. Mat hale getirdik. Şimdi H dokuzla Kochem'le girişeceğiz.
Malzememiz de bu. Her zaman kullandığımız, sevdiğimiz bir ürün.
Evet.
Evet.
Olmazsa olmazımız.
Evet. Şimdi bu şöyle küçük parça olduğu için birimiz tutacak, birimiz yapacak.
Bir tık H dokuz vermişsin.
Bitsin diye dedim ya tamamen.
Gene çıktı bir yine.
Farın eski hali. Bu şimdi buna girişiyoruz arkadaşlar.
Benim eski halimi de çek.
<laughs>
Doğukan abinin eski halini de çek. Ailemizin spacer'cısı.
Ailemizin spacer'cısı D D S Performans gururla sunar. Bizim Scirocco'da ve B M W'de de Doğukan abinin spacer'ları var. Evet arkadaşlar, bunun artık işlemi bitti sayılır. Şuna da hiç elleşmedik. Sadece <laughs> şu camını bir çıkarmıştık. Tekrardan size göstermek için böyle sağ sol yapalım dedik. Yeni hali, eski hali görüyorsunuz. Sıfır gibi oldu. Yine bir fara sıfır yaptık ya. Uğur abi de seviyor gerçi. Yani aldığı her arabayı bize getiriyor. Direkt cam değişimi yapıyoruz farlarının. Ama eski haline bak ya. Böyle bir şey olamaz bak.
O eski halinden eser yok şimdi.
Bir de şöyle bak.
Ü.
Şuradan kendimi görebiliyorum.
Vabeo. Buradan da kendimizi görüyoruz da biraz bin dokuz yüz yetmişlerde görüyoruz.
<laughs>
Sarı kütleli gibi.
Arabanın far işlemlerini bitirmiş durumdayız. Buralara zımpara pasta yaptık, sinyallere. Sonrasında camları değiştirdik. Yeni angel'larımızı taktık. Gün ışığı rengindeki angel'larımızı. Arabanın ilk halinden yine eser yok. Şöyle içi dışı bir gibi, sanki cam yokmuş gibi oldu. Bayağı da bizi sevindirdi açıkçası. Mevzu böyle. Birazdan teslimini yapacağız arabanın.
Başlayalım.
Evet, başlayalım.
Açayım mı kepengi?
Aç sen kepengi.
Anahtar içeride. Kepenk açılmıyor abi.
Ben de açıyorum.
Allah sizi ne yaptınız?
<laughs> Evet, şimdi Uğur abi farlarla ilk buluşmasını gerçekleştirecek.
Çok heyecanlıyım. İlk açtığımda görür gibiyim.
Vay güzel olmuş.
<laughs> Bu kadar mıydı?
Maşallah.
<laughs> Ya güzel olmuş.
Bayılayım mı? <laughs> Kapıyı kapatmanız lazım Burak şu an.
Kanka şey yaksana bir.
Harika olmuş ama ya. Ellerinize sağlık.
Evet.
Abo. Artı on beygiri banko var yani.
Şeyi de yak.
Xenonları.
Kison onları. Dur ben sana anahtarı vereyim.
Xenonları mı yakalım?
Aynen. Onları da yakalım. Artık aydınlatma konusunda da bir sıkıntın yok abi.
Beyin temizlediğimiz beyin daha güçlü yanıyor şu an abi.
Yani arabanın eski hali şeydi abi.
Şunu mu temizledik?
Efendim?
Bunu mu?
Yok sol.
Yok.
Sol. Ha.
Ee, bu eski hali şeydi, aynen böyleydi. Yani aydınlatmıyordu. Sanki böyle sadece parklardaymış gibi.
Anladım.
Şimdi demin biz test ettik. Şöyle gör.
Oo tabii.
Yani direkt vuruyor.
Bir de merceklerin içine birazcık el attık ya.
Ben diyorum ya siz bu işte bu işin vakıfısınız yani bu konuda.
Merceklerini de sildik.
Bu videodan da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşelim.
Onlar Yok
Şey, led mi?
Kendinize iyi bakın.
abi sarı.
Bay bay.
Ha istediğiniz.
Bu arada yorumlarınızı da aşağıda yorumlar kısmında bekliyoruz.
Yani led yaptığı zaman kapak falan kapanmıyor.